Bak bak sen.
City'de.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Harika.
Öyle bir şey değil.
P90 yarışması mı yapıyorsun?
Bana para ver, bana para ver.
Yok mu atmam sana şu an flikle.
Harika.
Irmak'ın bak, Irmak'ın editçisi çaldım. Hayley'nin editçisi çaldım. <laughs> Helal et Irmak.
Helal etmiyor.
Çaldım. <laughs> Pişman değilim. İyi ki çaldım. <laughs>
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarım.
Harika.
Ne?
Harika.
Donate'in için çok sağ ol. Çok iyi gülüyorum değil mi? Herkes bayılır gülüşüme. Ve sesim kayışlar.
Oğlum hadi beni evime.
Ya ben konuşamıyorum ya.
Harika.
Ya.
Harika.
Ay. Ay ay ay, ne oluyor? Sen kimsin? Nesi kaldı?
Kovalayın.
Nesi'ye bıçak atmak istiyorum şu an. Nesi değil mi? Evet.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Melisa'yı vurdun mu?
Nesi Nesi.
Sikeyim oynadığınız oyunu, sikeyim amına koyayım. Bu nedir ya?
Harika.
Oo, long rush, long çık çık çık, seri Seri.
Çık çık.
3 tane 4 tane gördüm. Allah'ım.
Harika.
Sword you.
Biz buradayız.
Harika.
Gel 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 gel. Ay. Oğlum korktum ya. Korktum. Adım kafasına bomba attım. Şey, molotof attım ya.
Harika.
Bir saniye be. Yine bu hikayede ben yanan ben oldum.
Körü yaktım.
Yine yanmadı.
Harika.
Bak şimdi.
Deagle kapışalım mı? Gel.
Hadi. İlk kili alan profesyoneldir, bir şeylerdir.
Yo, tek deneyeceğiz sadece kafaya.
İşte. Gece mermiyi sıkan bilmiyordur oyunu.
Almira aldı kardeşim.